Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 26 Şubat 2024 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere 10 numara sonucunu anında aktaralım. Mutlaka bu dediklerimizi yapın. Şanslı 22 adet numaramız küçükten büyüğe ekranda gözüküyor. Bunları sizlere aktaralım. 4, 8, 11, 13, 14, 15, 28, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 48, 53, 63, 65, 66, 69, 72, 77, 79. Bunlar bizim 26 Şubat 2024 Pazartesi günkü 10 numarada tahlil numaralarımız. Bu numaralardan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile 10 numara oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 10 numara oyunun kolon bedeli baktığımızda 5 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan kolaylıkla kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz hemen hemen tüm sayı gruplarından sayılarımız çıkmış ve bu sayı gruplarından sayılarımızı ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Bir sonraki çekiliş Cuma günü olacak ve Cuma günkü çekilişte büyük ikramiye tutarı 923.000 Türk Lirası olacak. Bu akşam saat 21.30'da ise çılgın sayısal loto var. Tekrardan çılgın sayısal loto çekiliş sonucuyla karşınızda olacağız. 10 numara oyunu oynamak oldukça basit. 1'den 80'e kadar 10 tane numara işaretliyorsunuz. Bu 10 numarayı kendiniz işaretleyebildiğiniz gibi makineye de işaretletebilirsiniz. Bu videomuzda 26 Şubat 2024 Pazartesi'nin 10 numara çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.